Bilgi felsefesinin konusu soruluyor. Bilginin kaynağını, değerini, imkanını yani mümkün olup olmadığını veya doğruluğunu sorguluyor bilgi felsefesi. Rasyonalizm ve empirizm arasındaki temel fark soruluyor. Rasyonalizm doğuştan bilgi kaynağında aklı görür. Empirizm doğuştan insan zihni, tüm bilgiler deneyle ortaya çıkar der. Septisizmin bilgi konusunda nasıl bir görüş ileri sürdüğü soruluyor. Bilginin kesinliğe ulaşılamayacağını, her türlü bilginin sorgulanması gerektiğini, yargıda bulunulamayacağını savunur. Bilginin doğruluğunu ölçmede hangi ölçütler kullanılır? Mesela tutarlılık kullanılır. Herhangi bir bilgide çelişki yoksa doğrudur. Uygunluk, söylediğiniz ifadenin gerçeklikle örtüşmesidir. Apaçıklık, üzerinde şüphe olmaması, işlevsellik ise yine doğruluğun ölçütlerinden biridir, faydacılıktır. Bilgi felsefesinin insan yaşamındaki önemi soruluyor. İnsanın doğru bilgiye ulaşma çabasını sorgulayarak insanın zihinsel yani düşünsel gelişimini destekler. Hangi olup olmadığını sorgulamamıza.